Evet, yakala şimdi.
Haydi süper.
Evet. Hakan yakaladın Hakan.
Sıra kimdeyse Mustafa.
Geç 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 geç. Geç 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 geç. Ye onu Rafet. Fırla.
Belledim sen.
Ye onu Rafet.
Hocam bunu yakalayacağım.
Çek. O benim bile yakalayamam.
Emin misin? Hocam gelin.
Eren Yakup seni yakalamasın ha ona göre.
Haydi lan haydi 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 haydi. Çık çık.
Songül geliyor Songül.
Eren.
Yine yakalıyorsun, fırla Zehra.
Hocam ben yakalayabiliyorum.
Sen de.
Hocam hadi.
Şuni kaldır.
Hocam hadi.
Sen de. Zeynep fırla, Zeynep fırla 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 hadi. Evet devam devam devam. Onu kaldır Mert, onu kaldır.
Geç. Ben geçerim hocam.
Devam. Zemzem yakaladı Zemzem.
Hocam gördünüz mü, yakaladım ha.
Süpersin.
He, finişe takla atarak girdim.
Aa.
Aa. Ağlama. Hocam yakaladım, koşmayı bilmiyor öğretmen.
Hocam.
Hocam ya.